Evet arkadaşlar, You Tube kanalımıza hoş geldiniz. Ana makinenizin overspeed'den zarar görmesini istemiyorsanız, overspeed shutdown sistemi yoksa bu şekilde Cemil Beyler size güzel bir shutdown sistemi yapar. Şu an testini yapacağız. Shutdown sistemini açtık. Overspeed normalde 520'ye ayarlayacağız ama test amaçlı 215 devrimiz var. 215 devrin altına overspeed ayarlıyoruz. Ayarları yapıyoruz şu an. Daha sistem yeni devreye alınıyor. Makinemiz çalışıyor. Buradan 215-16 devir. Burada da aynı devri görüyoruz. Sağdaki panel overspeed paneli arkadaşlar. Soldaki panel makine devrini gösteriyor. Makine çalıştığını gördüğü için yağ basınç alarmını, overspeed alarmını, hararet alarmını sistemi aktif hale getiriyor. Makine devrini görmese bu sistem çalışmayacak. O yüzden makine devrini soldaki panelde görüyoruz. Cemil Bey'in şimdi sökmüş olduk sağdaki panel overspeed stop etme paneli. Buradan şimdi ayarlarımızı kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, ana makinemizi çalıştırdık. Tersanede çok işler yapıldı. <clears throat> Ana makine türbini bakıma gönderildi. Case'inde çatlak varmış. Yani soğutma suyu havamıza karışıyormuştu. Bizim ana makine girmesi gereken nelerdi? Hava ve yakıt ve ateşleme. Dizellerde ateşleme sıkıştırılmış havanın ısısı arttığından dolayı buraya püskürtülen yakıt kendiliğinden tutuşuyordu. Suya ihtiyacımız yok arkadaşlar. Su istenmeyen şeydi. O yüzden bizim hava kulelerinden manifolda, manifolddan makineye su yürüyormuştu. Türbinci arkadaşlar sağ olsunlar. Türbinin genel bakımıyla beraber case'deki çatlağı da fark ettiler ve case'i değiştirdiler. Hava kuleri bakıma gitti. Test yapıldı, temizlendi. <clears throat> Şu an görmüş olduğunuz kahverengi olan hava kuleri. O da bakımı yapıldı. Burada size <clears throat> air manifold basıncını şu an gösteremiyoruz. Makine devri düşük olduğu için mi bağlantısında problem var, ona bakacağız. Manueli alayım mı yağ pompası şimdi? Evet, <clears throat> makinemiz yağ basınç pompası otomatik devreye girip çıkıyordu. Onu manuel aldık, kapattık. Reduction geri yağ pompasını şu an manuelde. Makinemiz normal çalıştığı zaman bunları otomatiğe alacağız.
O yağdan şey yapmışlar.
Evet. Shutdown'dan Emergency.
Yağ alarmı kapattık mesela. Yağdan shutdown yaptı.
Pompayı kapattığınız için basınç düşük mü?
Aynen.
Shutdown.
Baş yağdan.
Test olarak siz mi yaptınız? Pompa kapalı.
Yok yok, pompayı kapattığımız basıncı düştü haliyle. Bizim küçük daha aşağıda şey veriyor ya. Limiti.
Onlara ufak bir ayar yapacağız. Normal makine devrimiz bu şekilde.
200.
Eğer sistemde hava yoksa 217 gibi makine devri. Bu devre göre, bu yağ basıncına göre çalışması lazım. Çünkü
0.1 gibi bir şey o zaman diyorsun.
yo, ama pompa devreye bu 0.1 değil. 1 bar bu. 2 bar. 3 bar. Şu aralarda çalışıyor normalde. Burası da filtreden bu aralarda. Evet arkadaşlar, yağ basıncı düşük gördüğü için sistem shutdown'a çekti. Biz overspeed alarmı test ediyorduk. Şimdi tekrar ayarlarımızı yapacağız.
Evet, şimdi ayarında.
Overspeed'i aşağı düşürdüğümüzde, yani 217 devirse ana makine, biz 520'ye ayarlayacaktık rolanti devrine göre maksimum devrimizi. Ondan sonra yapacağımız işlemde overspeed devrini düşüreceğiz. Normaldeki devirden aşağı ve ana makinenin shutdown ettiğini göreceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla mutlaka linkimizi paylaşın. Denizci hayatı beraberce bütün problemleri çözeceğiz arkadaşlar.
Neresi ne yaptı?
Bizimle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.